Güzel, alımlı ve eğitimli Türk Hava Yolları'nın kabin memuresi adayları onlar. Tek amaçları var sevgili seyirciler, zorlu eğitimleri başarıyla geçip hayallerinin mesleğini yapmak. Peki nasıl bir eğitimden geçiyorlar? Hangi zorluklara göğüs geriyorlar? İşte eğitimden çok özel görüntüler.
Çok heyecanlı bir meslek. Tabii ki de zor yanları da var ama <laughs> görüldüğü gibi.
Evet, şimdi görüyoruz.
Tehlike! Öne eğilin, dizlerinizi tutun.
O basınçlı ortam içerisinde hiçbir şekilde baskı hissetmeyeceğiz üzerimizde. O yüzden bence kabin memurluğu, Türk Hava Yolları kesinlikle tercihimiz.
Emergency! Jump and slide. Atla ve kay. Jump and slide. Atla ve kay.
Kimi öğretmendi, kimi yönetici ama tüm bu işlerini bırakıp tek bir amaç için bir araya geldiler. Bu kızlar kabin memuru olma yolunda hızla ilerliyor.
Bu taraftan come this way.
Türk Hava Yolları'nın eğitim merkezi burası. Amaç iyi birer kabin memuru olmak. Ama bu hiç de kolay değil. Zorlu eğitimlerden geçiyorlar.
Gelin.
Çok iyi İngilizce konuşabilen, eğitim seviyesi yüksek kızlar ilk aşamayı geçtikten sonra buraya geliyor. Şimdi teoriyi pratiğe çevirme zamanı.
Nefes almaya devam edin. Normal, sakin olun.
Kabin memuru yolcumuzun can güvenliğini sağlamak için bu gördüğünüz eğitim merkezinde gördüğünüz teknolojik imkanlarla olağanüstü bir eğitimden geçiyor.
İşte eğitim başlıyor.
Uçağın içinden dumanlar gelmeye başladı. Acil bir durum söz konusu. Hemen müdahale edilmesi gerekiyor. Uçağın içi yanıyor ve eğitim başladı.
Lütfen yoğun dumanda kalmayın. Ön tarafa gelin. Başlıklarınızı alın, öne eğilin.
Kabin memuru adayları şimdi dumanın nereden geldiğini bulmaya çalışıyor. Bir mutfak yangını var. İşte kabin memuru adaylar hemen yangın söndürücülerle yangına müdahale etmeye çalışıyor.
Yangın söndürüldü. Bilgisini verebilirsiniz. Her şey kontrol altında.
Ve yangın başarıyla söndürüldü. Adaylar bu eğitimden de alınlarının akıyla çıktı.
Sadece konformuş gibi gözükse de aslında bizim asıl amacımız yolcularımızın güvenliğini ve emniyetini sağlamak.
Eğer hani e, biraz da hareketi seviyorsanız, eğer cesursanız ve yapabileceğinize inanıyorsanız e, kabin memurluğu Türk Hava Yolları'nda kesinlikle yapılacak bir meslektir.
Kızlar en zor şartlara göre eğitiliyor. Yaşanmasını kimse istemiyor ama ya olursa diye ciddiyetle öğrenilenler uygulanıyor.
Jump and slide. Jump and slide.
Uçağımız Atatürk Havalimanı'na acil bir iniş yapacak. Karaya iniş yapılacak ve o iniş sırasında yolcuların ne yapması gerektiğini kabin memuru arkadaşlar şimdi anlatıyorlar.
Öne eğilin ve kollarınızı dizlerinizin altında kavuşturun.
Come this way, come this way, jump and slide.
Acil iniş gerçekleştiriliyor ve yolcularımız kaydırakla karaya acil iniş yapıyorlar. Kabin memuru adayları da onları yönlendiriyorlar. Evet, atlamakta direnenler var. Onları da güvenli bir şekilde karaya inmeleri sağlanıyor. Tüm yolcular teker teker slaytlardan aşağı kayarak uçaktan tahliye ediliyor. Ve son olarak benim atlamam gerekiyor. Görevli arkadaş itiyor. Ben aslında atlamak istemiyorum, korkuyorum ama mecburum atlamaya ve gidiyorum. Evet, başarıyla bu işi de başardık. Arkadaşlar da beni alkışlıyor. Ee, başarılı bir iniş yaptık karaya. Acil bir inişti ama biz başarıyla sağ salim karaya ayak basabildik.
Deneyimli öğretmenlerin öncülüğünde kızlara özel hazırlanan uçak mokaplarında tüm eğitimler veriliyor.
Ani bir durum söz konusu. Bir türbülansa girildi ve acil durum oldu. Oksijen maskeleri düştü. Hemen en yakın oksijen maskesini çekip yolcular onunla nefes almaya devam edecekler.
Ve belki de eğitimin en eğlenceli ama bir o kadar da zor aşaması.
Bu iniş denize gerçekleşecek ve görevliler hemen kapıyı açtılar. Bot hazır. Yolcular birer birer bota biniyor. Denize tahliye, suya tahliye gerçekleşiyor. Ve son olarak ben de bota biniyorum. Can yeleğimi de şişirdim. Evet, ben de aralarına katıldım. Biraz ıslandık ama olsun. Suya düşenler var. Onların kurtarılması gerekiyor. Şimdi yolcular ve kabin memuru adayları suya atladılar. Onları sudan çıkarmaya çalışıyorlar. Ve bota doğru yaklaşıyor sudakiler. Onların şimdi bota çıkarılması gerekiyor. Bottakiler onları teker teker bota alacaklar.
Ve başarılı bir organizasyondu. İşte arkadaşlar kendilerini kutluyorlar.
Yeri geliyor e, ilk yardım uygulaması yapıyorsunuz. Yeri geliyor yolculara annelik yapmak zorundasınız, ufak çocuklara.
Hiçbir zaman zaman bulursunuz ama yapamazsınız. Paranız olur yapamazsınız. Dünyayı gezip görme fırsatımız var.
Her gün daha motive bir şekilde geliyorum. Uçuşu gittikçe daha sabırsızlıkla bekliyorum.
Tüm bu eğitimleri başarıyla geçen kızlar üç aylık deneme uçuşuna çıkacak. Eğer bunu da alanlarının akıyla geçerlerse hayallerinin mesleğine kavuşacak.